Sen telefonunu bana ver.
Şöyle geçsin. Çeksin gel. Bir şekilde bir fotoğraf alalım sonra. Beni mi çekiyorsun sen?
Volkan, perdeleri kapatma ihtimaliniz var mı ya? Güneş ters ışık yapıyor. Vuruyor musun? Başkanım bir bakar mısınız? Hazırsanız başlayalım mı?
Ya.
Kapanmıyor, kapanmıyor. Perdede sorun var.
Evet başkan, başlayalım.
Evet değerli arkadaşlar, hazırsak başlayabiliriz.
yirmi saniye bekledim.
Demek ki hazır değil. Hazır olunca başlayacağız dedik.
Güzel, tamam.
Biraz daha iyi.
Başkanım şöyle alalım sizi bir.
Evet. Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarım, değerli e, yönetim kurulum, e, öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum davetimize icabet ettiğiniz için. Bugün <clears throat> sizlerle altıncı dönem toplu sözleşmenin resmi gazetede yayınlandığı gün e, bir araya gelip hem e, altıncı dönem toplu sözleşmeyi bir değerlendirelim hem de toplu sözleşme sonucundaki kazanımlarımız nelerdir? Bunları e, sizlerle kısaca <clears throat> paylaşmak istedik. Davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii e, arkamızda afişte gördüğünüz gibi e, müzakere ettik, mücadele ettik ve memur kazandı sloganımız bu. Evet, masada e, mücadele ettik, işte müzakere ettik, konuştuk. Bunun yanında alanda mücadele ettik. Hem basın açıklamasıyla teşekkür ederim. Daha önceki basın açıklamalarımıza da katılmıştınız. Ardından on dokuz Ağustos itibariyle de Ankara Anadolu Meydanı'nda Türkiye'nin dört bir tarafından gelen Memur-Sen üyelerimiz de belki de bugüne kadar memur sendikaları iki bin bir yılından bugüne, yani yirmi yıllık tarihinde belki de ilk defa böyle muhteşem bir miting yaparak e, hakkımızı e, oradan almak istediklerimizi, taleplerimizin neler olduğunu Ankara Anadolu Meydanı'ndan e, tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya ilan etmiş olmak önemliydi. Evet, daha önce başka şekillerde, yani örneğin işte bir Mayıs gibi ya da daha değişik şekillerde bir araya gelinmişti ama e, toplu sözleşme ile ilgili ilk defa bir e, Memur-Sen tarafından veya başka sendikalar, ben hatırlamıyorum, e, miting yapılmış olması e, çok önemliydi. Onun için diyoruz ki e, mücadele ettik e, diyoruz ve sonuçta da memur e, kazandı diyorum. Şunu söyleyebilirim. E, tabii biraz sonra herkes kendi e, çapında bir manşet atacak. Ama ben on iki yıldır e, Eğitim Bir Sen'in e, başkanlığını yapıyorum. Memur Sen'in başkanlığını yapıyorum. altı defa toplu sözleşme imzaladık. Eskiden toplu sözleşmeydi ve toplu sözleşme döneminde geçtiğimizden bu yana altıncı dönem toplu sözleşmeyi imzalamış olduk. altıncı dönem toplu sözleşme bugüne kadarki yapılmış olan en iyi toplu sözleşme diyebilirim. Bunda iddialıyım. Bunu da belgesiyle konuşuyorum. Bugün resmi gazetede yayınlanan mutabakat metnine göre konuşuyorum. Ne var bunlarda? Bunlarla ilgili birkaç tane şey söyleyeyim. Tabii ki talep etme, insanlar, e, kurumlar bazı taleplerde bulunur. Sonuçta bir müzakeredir, bir mücadeledir ve sonuçta bir el sıkışıp mutabakat sağlayabildiğinizde elde etmiş olduğunuz kazanımlar nelerdir? Temsil etmiş olduğunuz e, üyelerinizin, işte e, kurumların temsil etmiş olduğunuz kazanımları nelerdir? Ona bakmak lazım. Ben birkaç tanesini söyleyeceğim. E, detaylarını yine basın metnimizde de görebilirsiniz. Burada tabii ki yüzde yirmi altı, yani e, yüzdelik zam olarak iki bin yirmi iki yılı ve iki bin yirmi üç yılı için toplamda yüzde yirmi altı e, yüzdelik zam. Bundan hem e, dört milyona yakın memur hem de iki milyona yakın emekli memur e, bundan istifade etmiş olacak. Bunun yanında ilk defa, yani genel e, kazanımlardan bahsediyorum. İlk defa e, toplu sözleşme primi tamamen sendikalı üyelere yansıyacak bir alan açılmış o. İlk defa, yani daha önceki memur sendikacılığında bu daha farklı bir e, aşamadaydı. Ama e, işçi sendikacılığı biliyorsun bin dokuz yüz ellili yıllardan bugün geldiğimizde yetmiş yıllık bir geçmişi var.
Ee, orada e, toplu sözleşme primi vardı ama e, memurlarla ilgili bölümde bir sıkıntı vardı. Bu da belirlenmiş oldu. İlk defa bu toplu sözleşmede, yani ilk, ilkler açısından önemli, önemsiyoruz. Yani bunu e, hani arkadaşlarımız da belki <coughs> soracaklardır biraz sonra ama seyyanen zam talebimiz de vardı bizim taleplerimiz arasında. E, bizzat Çalışma Bakanı tarafından seyyanen zam olarak e, dört yüz liraya çıkarmış, yani yüz otuz beş liralık bir e, primi dört yüz liraya çıkar, çıkarılmış olması, yani üç katına çıkarılmış olmasını bunun seyyanen zam olarak değerlendirilmesi gerektiğini özellikle o da vurgulamıştı. Yani şu olacak. Örneğin bir Ocak'tan itibaren iki bin yirmi iki yılının bir Ocağı'ndan itibaren geçerli olmak üzere bir sendikalı memur, bundan sonra bu kelimeyi, bu tabiri çok daha fazla duyacaksınız. Sendikalı olanlar, yani örgütlü olanlar daha farklı ücret alacaklar, daha fazla ücret alacaklar. Onun için ben sendikalı memur diyorum. Bir sendikalı memur bir Ocak'tan bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinden itibaren e, dört üç ayda bir dört yüz lira aldığında yaklaşık aylık olarak yüz küsür lira e, tekabül ediyor. E, aldığı takdirde ortalama diğer e, sendikalı olmayan bir memurdan yüz lira daha farklı, daha fazla ücret almış olacak. Bu önemsiyoruz. Bu belki ücret olarak ya yüz lira çok az diyebilirsiniz. Hiç önemli değil. Ama bir zihniyetin, bir anlayışın değişmiş olması açısından bunu çok önemsiyorum. Bu gelecek toplu sözleşmede ya da yedinci dönem toplu sözleşmede Allah ömür veri de görüşme şansımız olursa o zaman bu e, dört yüz lira olmaz da bin dört yüz lira olabilir. Yani bunun önünün açılmış olması, bunu çok önemsiyorum. O açıdan tarihi bir e, toplu sözleşmenin e, önemli maddelerinden bir tanesi olarak görüyorum. Bunun yanında tabii üç bin altı yüz ek gösterge yıllardır söylenen, gündeme getirilen ama bir türlü, örneğin bundan e, dört yıl önce de bahsedilmişti. Sadece sözde vardı. Ama ilk defa bugünkü yayınlanan resmi gazeteye özellikle tekrar atıfta bulunuyorum. iki bin yirmi iki yılında bu toplu sözleşme masasında kazanılan önemli hususlardan bir tane iki bin yirmi iki yılında sonuçlandırılacak. Tabii bu hususta daha önce hükümetin, e, Cumhurbaşkanımızın da söylemiş olduğu sadece e, hemşire ya da sağlıkçılar, e, polisler ve e, öğretmenlerle e, diğer e, bir Diyanet yanılmıyorsam vardı. Ama biz bunun dört milyon çalışan memurun hepsine yansımasını istiyoruz. Yani sadece belli bir e, e, me, me, şeye, kurumlara değil, belli kurumlarda çalışanlara değil, yani dört milyon çalışan tüm e, kamu çalışanlarına yansımasını istiyoruz. Onun için bu uzun bir müzakere gerektiren, çalışması gerektiren, e, teknik çalışma yapılması gereken bir konu olması dolayısıyla da yetkili konfederasyon olarak bu komisyonun içerisinde olacağız. Ve önemli olan şu, tekrar ediyorum, iki bin yirmi iki yılı tarihin konmuş olması, bunun da resmi gazetede yayınlanarak tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya ilan edilmiş olmasını önemsiyoruz. Daha önce söyleniyordu, havada kalıyordu ama şimdi resmi belge altına alınmış, bağlanmış olması önemli. Bir iki hususu daha söyleyeyim. Sizin de e, söyleyecekleriniz varsa ben onu da e, sorularınızda cevaplamak isterim sonuçta. Şunu söyleyebilirim. İkinci dönem, şey, altıncı dönem toplu sözleşmede sonuçta ben aynı zamanda Eğitim Bir Sen'in başkanlığını da yapıyorum. Eğitim öğretim hizmeti kolunda ne kazanım elde ettik dersek iki tane de oradan örnek vermek istiyorum. Mesela ana sınıfı, belki sizin e, çocuklarınızda, eşinizde veya yakınlarınızda da ana sınıfı öğretmenleri vardır. Ana sınıfı öğretmenlerine tarihinde ilk defa okutmuş olduğu sınıf hangi sınıfta görevliyse o sınıf için haftada iki saat, yani ayda sekiz saat, bu rakam olarak da yüz yetmiş lira civarında şu an artı eksi olabilir, tam rakam hesaplamadım ama yüz yetmiş lira civarında her ay ekstra bir kazanım elde etmiş olacak. Yani bu genel kazanımlardan, sendikalı olduğundan falan hariç artı olarak söylüyorum. Yani e, buradan da bazı kazanımlar elde edilecek. Veya bir sınıf öğretmenini söyleyelim. E, benim kendim de bir sınıf öğretmeniyim. E, yıllardır sınıf öğretmeni olarak böyle bir kazanımımız yoktu ama ilk defa e, sınıf öğretmeni olan arkadaşlar, örneğin dört A sınıfını okutan bir sınıf öğretmeni, o sınıfın, o şubenin sınıf e, e, sınıf öğretmeni olması dolayısıyla, şube öğretmeni olması dolayısıyla haftada iki saat, ayda sekiz saat, yani yaklaşık yüz yetmiş lira daha fazla ücret alma imkanı olacak bu yeni anlaşmamıza e, sonucu itibariyle. Ne zamandan başlayacak bu? bir Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibariyle başlayacak. Burada Eğitim Bir Sen olarak, yetkili sendik olarak bunu eğitim çalışanları adına Eğitim Bir Sen imzaladı. Biraz önceki söylediğim genel e, kazanımları da yetkili konfederasyon, Memur-Sen Konfederasyonu olması dolayısıyla da Memur-Sen Konfederasyonu imzaladı. Ben tabii e, maddeler uzun ama çok fazla e, bu maddeler üzerinde durmayacağım. Sizlerin de sormak istedikleri varsa ben o soruları da alıp e, bir iki şey daha ekleyip bitirmek istiyorum toplantımızı. Var mı sorusu olan?
Evet, ben bir soru sorayım.
Buyurun Özcan Bey.
Ee, öncelikle bu sendikal faaliyetler içerisinde kayıtlı üye olma ve bunun da yüzde bir olarak sınırlandırması, kota getirilmesi, sendikal faaliyetlerin sekteye uğratılması olarak değerlendiriliyor diğer sendikalar tarafından. Siz bu görüşe katılıyor musunuz? Bir de bu eğitimle ilgili bahsettiğiniz sınıf öğretmeni ve ana sınıfların haricinde diğer öğretmenler arasında bir e, anlaşmazlığa veya işte bir başkaldırıya veya itaatsızlığa sebep olabilecek noktaya gelebilir mi? Yani ayrımcılık noktasında mıdır bu konu?
Evet, teşekkür ederim.
Bu nasıl değerlendiriyor?
Teşekkür ederim. Birinci sorunuzda yüzde birlik dilim söylediniz. Şimdi eğitim öğretim çalışanlarında bir milyon iki yüz bin kişi var örneğin. Yani milli
Bir de pardon, merdiven altı sendikacılık olayını.
Tamam, onu, onu söylüyorum. bir milyon iki yüz çalışanı var. Şimdi bu ölçü olarak işçi sendikacılığında bu olduğundan dolayı o örnek alındı. Modelleme yapılan işçi sendikacılığı. yetmiş yıllık bir geçmişi var, tarihi var. Memur sendikacılığın yirmi yıllık bir tarihi var. Burada yüzde birlik dilim milli eğitimde ya da eğitim öğretim hizmeti kolunda diyelim. Sadece milli eğitim demeyelim. Yani bunun içerisinde üniversitede giriyor. Eğitim öğretim hizmeti kolunda bir milyon iki yüz bin kişiden, yani on iki bin kişi, on iki bin üyesi olan, Türkiye genelinde on iki bin üyesi olan bir sendika varsa bu dört yüz liradan istifade edebilecek. Yoksa istifade edemeyecek. Yani buradaki merdiven altı sendikacılığı denen şu. yedi kişi sekiz kişi bir araya gelip bir sendika kuruyorlardı. Benim anladığım o. Yani bakanın da söylediği o. E, haftada bir gün izin hakkı var. Bunun yani sendikalı ya da örgütlenmenin istifade ediyordu. yedi sekiz kişilik bir grup ya da dernekler sendika kuruyorlardı. Bir araya geliyorlardı. Böyle bir tam. Şimdi bunların önüne geçilmiş oluyor. Ha, o arkadaşlarımız da daha fazla çalışıp gerçekten, yani örgütten yüzde birlik çok, rakam çok büyük bir rakam değil. Eğer yüzde birliği e, bir örgütlenme yapamayacaksa bir milyon iki yüz bin kişinin içerisinde, yani bilmiyorum. Bu da sizin takdirinize diyorum. O açıdan önemsiyoruz bunu, destekliyoruz, katılıyorum ben bu görüşe. Aslında e, şu olması lazım. Yetkili konfederasyon kimse, yetkili sendika kimse onun alması lazım. Aslında diğerlerinin almaması lazım. Şöyle söyleyeyim, biz alanda çok karşılaşıyoruz bununla. Ya sendika ne işe yarar? Yani sık sık öğretmenler odasına gittiğimizde ya da başka yerle sendika ne işe yarar? Şimdi diyelim ki biz alanda dayağı yiyen hep biziz. İşte gazeteciler soruyor, herkes sosyal medyada ver yansın ediyorlar. Görüyorsunuz. Dayağı yiyen biziz. Şu söylediğim kazanımların hepsinden istifade eden sendikalı olmayanlar, örgütlü olmayanlar da istifade edebiliyorlar. Şimdi yani ben dedim ya, milat olarak ilk defa böyle bir şey oldu. Bir başlangıç itibariyle bunu önemsediğimizi, sendikalılığın ya da sendikalı olmanın ne işe yaradığını bundan sonraki süreçte farkına varmış olacak. Örgütlenen arkadaşlarımız da ben inanıyorum o yüzde birlik dilime birçok e, sendikanın girebileceğini düşünüyorum ben. Giremeyen, sadece dernek olarak düşünenler de artık onlar da yine onlar da alacaklar. Kaç lira alacak? kırk beş lira alacaklar. Bir taraftan e, Pardon, yüz otuz beş lira sabit kalacak. Burada dört yüz lira bir Ocak'tan itibaren alınacak ama yani iki bin yirmi üç yılının sonunda dört yüz seksen sürekli artacak. Öbürü sabit kalacak. Yani onların kesilmiyor. Yani onlar da yine yüz otuz beş lira almış. İkinci sorunuza gelince, yani sınıf öğretmenleri ve ana sınıf öğretmenlerinin iki saat ek ders ücreti alması diğerlerinde huzursuzluk getirecek mi? Hayır. Zaten diğer bir ortaokul öğretmeni veya bir lise öğretmeni zaten şube öğretmenliğiyle ilgili ek, iki saat ek ders ücretini alıyordu. Bu arkadaşlarımıza bir haksızlık vardı. Şimdi onların haksızlıkları giderildi. Tam tersi onlar da alkışlayacaklardır, bize teşekkür edeceklerdir diye düşünüyorum. Buyurun.
Başkanım, e, şimdi ben, biz resmi gazeteyi okuduk.
Çok özür diliyorum, bir arkadaşımız soruyor. Buyurun. Buyur, buyurun.
Buyur efendim.
Hayır hayır siz buyurun.
E, şimdi üç bin altı yüz ek göstergeyle ilgili bir şey söylediniz ama o resmi gazeteyi biz okumadık yani açıkça.
Tamam.
Şimdi burada, e, yani sonuçlanacak dediniz. Yani, e, meclisten geçmesi üç bin altı yüzün iki bin yirmi ikinin içinde mi olacak yani?
Tabii tabii. Şöyle. Şimdi bir, şimdi bu teknik bir konu. Şu anda söylenen, yani söylenmiş, bunun nasıl olacağı, ne şekilde olacağıyla ilgili hiç, hayır açık değil işte.
Ucu açık mı efendim, onu demek istiyorum.
Hiçbir şey yoktu şu ana kadar. Yani bu nasıl olacak, ne şekilde olacak, işte öğretmenler alacak deniyor ama iki yıl mezun olan öğretmen var, dört yıl mez-, dört yıllık e, fakülte mezunu olan, lisans mezunu olan öğretmenler var. E, doktora yapmış, yüksek lisans yapmış. Şimdi bunlar nasıl olacağıyla ilgili bir e, kargaşa vardı. Şimdi yetkili konfederasyon olarak Memur-Sen bu üç bin altı yüz ek gösterge komisyonunun içerisinde olacak ve söz sahibi olacak. Artı hükümet tarafından da Çalışma Bakanlığı ve diğer kurumlar tarafından da e, bir komisyonun içerisinde onların da üyeleri olacak ve oturulacak ve çalışılacak. Bir mutabık iki bin yirmi iki yılı içerisinde bitirilmek zorunda. Benim söylemek istediğim, bağıtlandı dediğim e, süresinin, yani son tarihinin konmuş olması, bu önemli.
Bu mutabakat yani.
Bu tabii ki mutabakat.
Ve, e, meclise gelmesiyle ilgili bir süreç.
Hayır hayır şöyle, bu çalışma yapılıyor. Teknik çalışma yapıldıktan sonra dört milyon memuru kapsıyor bu.
Prot- protokol imzalandı.
Çalıştıktan sonra meclise. Tabii ki. Yani burada bir ciddi bir çalışma olacak ki biz <coughs> sendika olarak, yani bu şu açıdan tekrar altını çizerek söyleyeyim. İlk defa böyle bir resmi belge imzalanıyor. Daha öncekiler sadece sözdeydi.
E, yani şöyle başkanım, şimdi hani
Bu, bu iki bin yirmi iki yılında sonuçlandırılacak.
ondan sonra artık meclise
Meclise de gitmiş olacak ve bitecek ve herkes alacak. iki bin yirmi iki yıl sonu itibariyle bite, tabii tabii.
bitmiş olacak yani meclise de
Madde o yani. Net tarih kondu.
Başkanım şimdi e,
Buradan bir soru gelmişti ama neyse. Buyurun siz buyurun.
şimdi,
Buyurun. Buyurun buyurun. Üstadım buyurun.
şimdi başkanım e, toplu sözleşme oturuldu. Kamu Sen'le beraber siz e, toplu sözleşme masasındaydınız. Sonra ne oldu? Hükümet bize öneri verdikten sonra Birden eylem kararı aldınız. Türkiye genelde Ankara'ya yığıldınız. Bunun faydaları oldu mu görüşmede?
Tabii ki oldu. Yüzde yirmi üçtü, yüzde yirmi altıya çıktı. Yani dört yüz lira yoktu örneğin ya da diğer kazanımlar yoktu. Bunların hepsinin faydası oldu. Şayet gelmemiş olsaydı ne olurdu? Beşinci dönem toplu sözleşmeyi hatırlatmak istemiyorum. Yani çok e, acı hatıralarımız var, üzüntülü.
Evet.
Yüzde üç artı üçtü biliyorsunuz. E, mücadele sonucunda aslında belki bir miktar daha artacaktı ama kabul etmedi. Ve sonuçta nereye gitti? Hakeme gitti. Ve hakem de noter e, görevi yaptı ve hiçbir kazanım, yani şimdi sen, sendikacılıkta ya da toplu sözleşme iki bölüm var. Bir genel olan Memur-Sen Konfederasyonu'nun imzaladığı, bir de on bir tane yetkili sendika olan hizmet kolu dediğimiz sendikaların imzalamış olduğu bölümler var. Mesela bir öncekinde hizmet kolunun hiçbiri yok, sıfır. Hükümet ilk başlangıçtaki talebi söylediği neyse aynen o geçti. Şimdi ne oldu? Bizim işte Ankara'da yapmış olduğumuz mitingden sonra yüzde yirmi üçten yüzde yirmi altıya çıkmış olması. Bunun yanında şu toplu sözleşmeyle ilgili üç bin altı yüz ile ilgili iki bin yirmi iki yılıyla ilgili resmi belge altına alınmış olması sözlerin tek tek. Bunun yanında mesela e, sendikalı olanlara dört yüz lira bir e, toplu sözleşme priminin olmuş olması ve diğer e, hizmet kollarındaki örneğin öğretmenlerle ilgili söylediğim gibi, yani bizim sağlıkta da var, başka birçok yerde, yani sağlık bugün yani yirmi belki de en iyi imzalayan kurumlarımızdan, sendikalarımızdan bir tanesi sağlık oldu mesela. E, belki pandeminin de etkisi oldu. Yani bu son dönemdeki e, onların gayreti, onların çalışmaları yeterli mi? Bakın bu söylediklerim hiçbiri yeterli. Tabii ki daha fazla olmasını isteriz. Ancak şu an bir müzakere masada alabildiğimiz bunlar. İnşallah önde, önümüzdeki süreç içerisinde daha fazlasını alırız diyorum. Kesinlikle etkisi oldu.
Sendika üyesi olamayanlar var, pardon çok kısa.
Aynı şeyi soracaktım, neyse.
Sendika üyesi olamayan var. Polisler var mesela örneğin. Bunlarla ilgili bir çalışma yapamıyorsunuz. Onlar bu kapsamdan faydalanamıyor. O zaman
Eyvallah.
Askerler, polisler, evet.
Şimdi daha önce mesela askeriyede çalışanlar ya da e, şeydeki emniyette çalışanlar da alamıyordu.
Asker, polis, MİT mensupları, askerler, polisler.
Yani oradaki memurlar da alamıyordu. Bak şimdi onlar sendikalı oldular. E, askeriyedekiler de sendikalı oldular. Sadece sendikalı olamayan şu anda polisler ve askerler de var. Yani e, sendikalı olamayanlar. Tabii onlara da mutlaka başka e, bir takım imkanlar sağlanacaktır ama onların da sendikalı olabilmesi noktasında ileriki aşamada işte mesela şimdi ilk defa böyle bir soru soruyorsunuz. Ne dedim? Bundan sonra, bundan sonraki toplantının başında da sendikalılar Diye bir ibare gelecek. Sendikalı e, çalış, kamu çalışanları diye bu ibareyi sık sık duyacağız dedik. İşte şimdi sizin sorunuza da bunu duymuş olduk. Bunu önemsiyoruz. Önümüzdeki süreç içerisinde o e, sendika olamayan, kanunen olamayanlarla ilgili normal bir olmayanlar var. Hakları olduğu halde bir de olamayanlarla ilgili de bir takım çalışmaların e, başlayacağını, bunların e, hem soruyla hem de kanun düzenlemesiyle ya da başka alanlardan o arkadaşlarımızla istifade edeceği bazı e, gelişmeler, haklar elde edileceğini düşünüyorum.
Şimdi başkanım e, şöyle bir şey sormak isterim. Bu TÜİK verilerine göre e, yapılan bir e, anlaşma, müzakereler onun üzerinden devam etti.
Evet.
E, TÜİK verilerinin güvenilirliği ortada zaten. Yani onların açıkladıklarıyla cebimizden çıkan para birbirini asla tutmuyor veya elektriğe gelen zam e, veya kuru fasulyeye gelen zamla TÜİK'in verilerinin asla bir alakası yok. Şimdi gerçekte piyasa ekonomisine bak Tamam.
Arkadan duymuyor da sizi.
Gerçek anlamda piyasa ekonomisine bakıldığı zaman e, alınan zam piyasa ekonomisinin çok çok altında değil mi? Nasıl memur rahat edecek bu konuyla alakalı?
Te- teşekkür, teşekkür ediyorum. Şimdi burada özellikle dikkat çekmek istediğim şu. Bizim anlaşmamız iki bin yirmi iki yılı ve iki bin yirmi üç yılı ile ilgili. Şimdi normalde diyelim ki yüzdelik iki bin yirmi iki yılında ne kadar aldı? beş artı yedi yani on iki aldı. Peki Merkez Bankası'nın ortalama revize de etti bunu, yükseltti bir miktar. Ee, beklenti enflasyonu kaç? Yüzde sekiz. Biz yüzde sekizin üzerine dört puan, yani gelecek yılla ilgili dört puan daha. Artı diyelim ki o yüzde on ikiyi geçti. yüzde on ikiyi geçtiği takdirde zaten enflasyon farkını alacağız. Artı enflasyon farkı almış olacağız. Yani yüzde beş artı yedi artı enflasyon farkını da almış olacağız. Tabii ki biz e, yani e, gelecek yılın, şu anki bu yılla ilgili değil de gelecek yılın ne olacağını biz bilmiyoruz. Ama tahmini bir takım verilere göre dayanıyoruz. Sonuçta devletin e, söylemiş olduğu, yani TÜİK'e güvenilmez dediniz. Yani güvenilip güvenilmeyeceğini ben burada tartışacak değilim. Sizler öyle düşünüyorsunuz.
Mutlaka tabii ki.
Herkesin düşüncesine saygı duyuyorum. Ee, ama e, veriler neyse biz de veriler üzerinden hareket etmemiz lazım. Daha fazlasını alabilme noktasında zaten orada da bir pay koymuşuz dikkat ederseniz.
Yani siz memnunsunuz şu anki e, zamdan.
Yani yeterli değil ama memnun, şu an yapılmış olan en iyi toplu sözleşme diyoruz.
Ba- başkanım,
Teşekkür ederim.
Başkanım, abi
başkanım.
Buyurun.
özür dilerim. Ee, bak arka taraftan hiç
Çok özür buyurun.
Başkanım şimdi
soru soramıyorlar.
Buyurun.
şöyle ben sesimi duyurabiliyorum. Şimdi Cumhurbaşkanı çıktı dedi ki ben yüzde otuz bir verdim.
Evet.
Gerçi orada soruldu mu bilmiyorum çünkü herkes
otuz iki buçuk.
otuz bir nokta altı.
bir, siz de yirmi sekiz diyorsunuz.
Yok şöyle ben açıklayayım onu.
Sendikada. Hayır, muhalefet de yüzde on altı diyor. Hangisi doğru, hangisi yanlış?
Şimdi gerçek olan şu. Bunu imzalayan biziz.
Resmi gazetede bugün yayınlandı. Bugünkü tarih önemli. Bugün yayınlandı. Oradan da bakabilirsiniz. Biraz önce arkadaşlarımız da söyledi, açıkladım. Yine açıklıyorum. iki bin yirmi iki yılı <clears throat> ilk altı ay için yüzde beş, ikinci altı ay için yüzde yedi. Yani yüzde on iki. Tabii ki e, siz sadece yüzdelik zamı hesaplarsanız yüzde yirmi altıya tekabül ediyor. Bunun yanında mesela e, biz sendikalı bir memur üzerinden hesaplama yaptığınız zaman örneğin biraz önce söyledim dört yüz lira iki nokta otuza denk geliyor. Diğer kazanımlara baktığınız zaman yüzde kırka kadar gidiyor. Yani yüzde kırk, ben mesela bir öğretmenle ilgili veya bir başka birimle ilgili, ben illa e, isim vermeyeyim, şu kurum ya da şu birim demeyeyim ama yüzde kırka giden, kadar giden var. En düşük bakıldığı zaman yüzde otuz bir nokta küsür, tam küsuratını otuz bir nokta altı olabilir.
Başkanım özür dilerim.
Bu üst üstüne hesapladığınız zaman bu olabiliyor ama ilk bakışta yüzde yirmi altı gözüküyor.
Başkanım doğru, haklısınız. Bu iki bin yirmi iki yılını da kapsıyor dediniz. Yılda bir kere değil mi?
Zaten, pardon, zaten hayır.
Oradan başlayacak.
Sözleşmeler
İki yılda bir.
İki yılda bir
iki bin yirmi ikide başlayacak.
Peki iki yılda bir enflasyon yerinde sayacak mı?
enflasyon yerinde saymadığı takdirde zaten enflasyon farkını alıyoruz.
Artışı olacak.
Yani iki bin yirmi iki yılında yüzde on iki alacağız. Eğer enflasyon yüzde on ikiden fazlaysa otomatik olarak o fazlalığı alacağız. Anlaşma metnimizde enflasyon farkı da var. Teşekkür ediyorum.
Baş, başkanım bir şey soracağım ben son kez.
Buyurun.
Şimdi e, bütün kurumlarda en düşük maaş alan, devlet memurları içerisinde en düşük maaş alan e, hizmetli kadrosunda olan arkadaşlarımız var. Toplu sözleşmede bu hizmetli kadrolu arkadaşlarımızda e, bir iyileştirme, bunlarla ilgili bir görüşme de yapıldı mı? Metin içinde var mı?
Tabii ki yapıldı.
Bunlar neler başkanım?
Masada şu var, en önemlisi onların ee, kad-, şeye geçmesiyle ilgili, hmm, genel idari hizmetleri kadrosuna geçmesiyle ilgili ciddi bir çalışma vardı.
Genel idare.
Aslında bu bayağı da masada tartışma konularından bir tanesi de buydu. Ee, olmadı ama üzerine hala çalışma devam ediyor. Yani bazen şöyle söyleyeyim, sendikacılıkta bu bir süreçtir. Ee, bugün bir şeyi kazanab-, bunu kazanabilirsiniz. Yarın bunun üzerine bunu da e, alabilirsiniz. Bu arkadaşlarımızla ilgili de buna genel idari hizmetleri kadrosuna geçmesi noktasında ciddi bir çalışma oldu. Belli bir aşamaya kadar da geldi. Ben inanıyorum önümüzdeki süreçte, yani bunu on sene önce üç bin altı yüz ek gösterge dediğinizde kimse oralı bile olmuyor. Hiçbir toplu sözleşmede doğru dürüst dile bile getirmiyor, gündeme bile alınmıyordu. Bakın ilk defa yıllar sonra iki bin yirmi bir yılındaki altıncı dönem toplu sözleşmesi gündeme geldi ve resmi gazetede yayınlandı. Bu da öyle olacaktır. Arkadaşlarımızla ilgili genel idare hizmetleri kadrosuna geçecekler inşallah. En önemli çalışmamız o. Buyurun.
Başkanım, eğitim kadrosunda pek bahsedilmeyen bir kesim var. Halk Eğitim Merkezi'nde çalışan usta öğreticiler. Yaptığınız çalışmalarda da onlara da değinmişsiniz. Şu an onların durumu nedir? Gerek Hem maaş konusu hem bunların kadro konularında sıkıntıları var.
Ek, mesela ben oralarına girmedim ama ek ders nöbet ücreti ile ilgili Halk Eğitim Merkezi'nde çalışan arkadaşlarımız mesela e, onlar nöbet ücreti alamıyorlardı. Yani normal bir e, ilkokuldaki ya da ortaokuldaki öğretmen arkadaşlarımız
dört B sözleşmeli personelle ilgili şey yaptırımlar var mı? Onu söylesene.
Yok.
gün içerisinde ya da hafta içerisinde tuttukları nöbette üç saat ek ders ücreti alıyorlardı.
Yok yok. Onlar kapsam dışı. Memur var sadece.
Halk eğitimdeki arkadaşlarımız alamıyorlardı.
Kadro verilecekti onlara.
Biz iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğumuz altıncı toplu sözleşmede artık bundan sonraki halk eğitimdeki çalışan arkadaşlarımız da haftada üç saat ek ders alacaklar.
O da yok. Hikaye.
Bu aylık on iki saat yapar. Hesapladığınız zaman bayağı bir e, para teşkil ediyor ki yüzdelik zama vurduğunuz zaman ortalama yüzde dört, neredeyse yüzde dört, yüzde beş, tam hesaplamadım yanlış olmasın, belli bir yüzdelik rakama geliyor. Teşekkür ediyorum.
Gerçekten kazandık mı?
Evet, gerçekten memur kazandı. Ben ona inanıyorum.
dört B'ler
İnanmadığım bir şey de söylemem burada.
Yani yani yüz lira yüz otuz lira olunca kaybediliyor mu?
dört B sözleşmelilerle ilgili çalışma var mı?
Ee, efendim pardon.
dört B sözleşmelerle ilgili kadroya geçmeleri.
Sözleş tamam, çok güzel söylediniz. Sadece üç bin altı yüz ek gösterge değil. Yani daha önce hatırladığım kadarıyla e, yine toplantılarımızda da söylemiştik. Hemen şurada istasyon meydanında biz miting de yapmıştık. Pandemiye rağmen çok dar çerçevede. En fazla da e, işçi e, sözleşmeli personel çıkarılan belediye Adana Büyükşehir Belediyesi'ydi. Biz onlar hiçbir üyemiz olmamasına rağmen onların hakkını şu istasyon meydanı şahittir, orada savunmuştuk. Şimdi to-, sözleşmelilerle ilgili de yine iki bin yirmi, pardon bugün imza bugün yayınlanmış olan resmi gazetede sözleşmelilerle ilgili de yine çalışması yapılacak. Bu arkadaşlarımızın kadroya geçmesiyle ilgili yaklaşık dört yüz bin kişiyi falan kapsıyor. Onlarla ilgili de önemli güzel bir madde var. Onlarla ilgili de çalışma var. Teşekkür ediyorum. Son iki tane
Biz teşekkür ederiz.
Biz son bir soru sorayım.
soru daha alayım, bitireyim.
Çok kısa.
Buyurun. Özcan Bey buyurun.
Memur Sen'le ilgili diğer sendikaların suçlaması var. İşte sarı sendikacılığı açtılar, daha da renk bulamıyoruz gibi. Bunlara ne demek istersin?
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Tilki erişemediği üzüme ne dermiş? Kork.